Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D basınında dikkat çeken analiz, Türkiye'nin suyuna gidip her şeyi yapmalıyız. Değerli izleyenler, Türkiye'nin peş peşe diplomatik zaferleri ve Ukrayna-Rusya arasındaki arabuluculuk rolü batılı ülkelerin ilgisini çekiyor. A B D basınında A B D ile Rusya arasındaki savaşta Türkiye'nin suyuna gitmek başlıklı çarpıcı bir analiz kaleme alındı. Rusya-Ukrayna savaşında diplomasi trafiğini yürüten ve masada başarılara imza atan Türkiye, siyasi arenada kendisinden söz ettirmeye devam ediyor. Savaşın çözülmesi yolunda Ukrayna ve Rusya temsilcilerini aynı masada buluşturan ilk ülke olan Türkiye, diplomatik başarılarının yanı sıra stratejik rolüyle de dikkatleri üzerine çekti. Aylardır Türkiye'nin başarılarına yönelik peş peşe analizler gelirken A B D'li gazete The Hill bunları bir yenisini etkiledi. Barış görüşmelerine ve tahıl anlaşmasına öncülük ederek tüm dünyanın takdirini toplayan Türkiye ile ilgili kaleme aldığı yazıda The Hill, Türkiye'nin batı kanadına döndürülmesi gerektiğini yazdı. The Hill, A B D ile Rusya arasındaki savaşta Türkiye'nin suyuna gitmek başlıklı yazısında, Ukrayna Savaşı'na rağmen Rus-Türk ekonomik bağlarının derinleştiğine dair son açıklamalar, A B D'yi Rusya'nın daha geniş stratejisini hesaba katmaya zorluyor ifadelerini kullandı. Rusya'nın uzun yıllardır öncelikli hedefinin Türkiye'yi NATO'dan çıkarıp kendi yanına çekmek olduğunu iddia eden gazete, Kremlin'in Doğu Akdeniz ve Karadeniz'deki stratejik hedefi doğrultusunda ilerlediğini vurguladı. Beyaz Saray'ın artık bu gerçekleri görmezden gelemeyeceğinin belirtildiği analizde, Türkiye Batı kanadına döndürülmeli. A B D, Türkiye'nin uyumunu sağlamak için gerekli olumlu ve olumsuz teşvikleri uygulamalı uyarısında bulunuldu. Türkiye'nin geniş askeri teknolojik gücüne ve stratejik önemine de gönderme yapan gazete, Moskova'nın Ankara'yı siyasi stratejik yönelimini tersine çevirme arzusunun nedenini ise NATO'nun sağlam bir üyesi olan Türkiye, Rusya için ölümcül ve tarihi bir tehdit sözleriyle açıkladı. Rusya'nın Türkiye'yi batıdan ayırmayı ve böylece Doğu Akdeniz'e bir deniz yolu açmayı umduğunu belirten Hill, A B D'nin Rusya'nın yeniden yönelim için yarattığı teşvikleri ortadan kaldırmak ve Ukrayna'yı Kırım'ın kurtuluşunda desteklemek üzere jeopolitik durumu değiştirmesi gerektiğine de dikkat çekti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.